Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'daki her evde bir para kasası olduğunu biliyoruz. Ama bu para kasaları gizli yerde ve oyuna yeni başlayanların bazıları bilmiyor. O yüzden yerlerini göstereceğim. Tabii ki de hepsinin değil arkadaşlar. Birkaçının yerini göstereceğim. 3-5 tanenin yerini göstereceğim sadece. Evet arkadaşlar, bu eve geliyoruz. Hangi ev? Hangi ev? Ama kasası gizli bir yerde olanlardan birini seçeceğim arkadaşlar. Böyle yatak odasında böyle ortada bir yerde olursa onların yerlerini göstermeyeceğim zaten. Zaten Roblox noob'ları bile bulur yani öyle yerlerdeyse. <clears throat> Tamam. Şimdi bu evin kasasını yerini önceden ben de bilmiyordum ama öğrendim. Şimdi ben de biliyorum. Yatak odasında bir yerde olması lazım. Şu tabloya tıklayınca açılıyordu galiba. Arkadaşlar şu tablo var ya, buraya tıklıyorsunuz ve burada da bir kasa var. Tamam. Arkadaşlar ilk kasanın yeri böyleydi. Yani böyle yatak odalarına koyar insanlar. Yani mesela bu insanlar böyle yukarıdaki böyle asansörlü veya gizli geçitli yerlere koyar veya direktmen kolaylık olsun diye şuralara falan koyar. Yatağın yanına falan koyuyorlar. Bakın genellikle şöyle kıyafet dolaplarının yanında oluyor kasa. Adamlar tuvaletin üstüne bile tekerlekli tablo koymuş. Yani arkadaşlar bu tabloya basınca bu kasayı açıyoruz. Tabii ben 10 dakika beklemeyeceğim. Oyundan çıkıp yeniden gireceğim ve bir tane daha ev alma şansım olacak. O zaman sonraki evimize geçelim. Bu arada arkadaşlar galiba Roblox'un arkadaşlık sınırı 200. Benim 28 arkadaşım var. Yani daha bir sürü yerim var arkadaşlar. Sizler de Pro alttan Samet yazarak beni bulabilirsiniz. O zaman videomuza devam edelim. Arkadaşlar buraya geldik. Şimdi gelelim hangi evin kasasına bakalım. Pardon, şu değil, şu evin kasasına bakalım. Bu evin kasası da gizli bir yerde. <clears throat> Tamam, kilitleyelim kapımızı. Bu arada arkadaşlar önceki gizli yer videomuzu izlemeyenler varsa bilir. Arkadaşlar aslında burada asansör gibi bir şey olduğu çok belli. Çünkü buralarda çizgiler var. Şuraya tıklamanız lazım ve tıklayınca bir tane asansör geliyor. Bir dakika, şey yapamadım. Bilemedim ya, dur.
Yeni başlayan bilmeyen kardeşlerimiz için gösteriyorum. Yani yorumlar abi falan yazanlar var. Arkadaşlar ben de çocuğum sizin gibi. Burada tırnak kuantum var. Konumuz bu değil ama. Kasamız tavan arasında arkadaşlar. Yani burada arkadaşlar. Şimdi. <coughs> Yani arkadaşlar eve girdiğinizde mesela birisini oda arkadaşı yapıyorsunuz ya. Oda arkadaşı yapmadan bile açabiliyorsunuz asansörü. O zaman sonraki yerimize geçelim. Evet arkadaşlar şimdi ise bu evin kasası da gizli, yatak odasında falan değil. Videonun sonuna doğru belki de en güvensiz evi gösterebilirim. Arkadaşlar birazdan sonlandırabilirim. Bu son ev galiba arkadaşlar. Bu da son ev olur belki de. Part 2 yaparım belki de, bilmiyorum. Şuraya merdiven koyayım. Aslında burası daha gizli. Neden biliyor musunuz? Çünkü hiçbir yere basılmıyor. Böyle çizgi falan gözükmüyor yani. Hiç belli bir yer değil. Yani insan böyle bir kere zıplayınca anlıyor burada bir gizli geçit var. Evet. Burada hem gizli bir not var. Ha yok. Arkadaşlar buradaki gizli not nasıl aktifleştiriliyor biliyor musunuz? Hastanede ajans kartına basıyorsunuz. Sonra ay pardon, yanlış pardon arkadaşlar. Bu evin yatak odasında bir tane buton var. Yatağın altındaki butona tıklıyorsunuz. Sonra kilisede bir kere çanı çalıyorsunuz ve geldiğinizde bu notta İngilizce bir yazı var. Evet. En güvenli ev diye bir short atmıştım arkadaşlar. Böyle asansörlü ev var ya, az önce gösterdim. Onu göstermiştim. Bu da olabilir. Kendi evimi soyuyorum. Ne kadar güzel bir şey değil mi arkadaşlar? Banka soymak çok güzel bir davranıştır. Şaka lan şaka. Gelin beyler, beleş para dağıtıyorum hem de kendi paramla. <coughs> Ben askerim, o yüzden böyle bir araç alıyorum. Kitleyim. Arkadaşlar birazcık ev soyalım mı lan? Asker evinin kasası nerede bilmiyorum. Yani arkadaşlar ben de çoğu evin kasası nerede bilmiyorum. Yani bildiklerimin yerini göstermiyorum. Yani. Tabi hep bilseydim hepsinin yerini göstermeyecektim de. Bir 3 tanesinin yerini gösterdim arkadaşlar. Şimdi şuraya yatak koyalım. Bu yatağı adam akıllı koyamıyorum derken koydum. Oğlum yatağı çok güzel koydum lan, hem de ikinci denemede. Normalde 500. denemede koyuyorum da.
Kaç. Beleş para, beleş para. Kim ister? Kim ister? Keriz parası dağıtıyorum. Kim ister? Kendi evimi sileyim. Olsun, ben adamın evini sildirttim mi? Sildirttim. O bana yeter. <laughs> Tamam, şu parayı silelim şimdi. Tamam, bu tarz hani böyle dışında da kapı oluyor ya. Böyle merdivenle gireceksiniz. Arka ve ön bahçeye. Ya şu yatağa yastık kısmı. Aha, çok güzel koydum. Oğlum ben bu evi soymuş muydum lan? Oğlum sanki ben burayı soymuştum lan. Aynen lan, ben burayı soymuştum. Daha demin soydum az önce. Dur lan. Bu da mı evi soymaya çalışıyor lan? Yoksa numara mı yapıyor? Tövbe tövbe, ne yapıyorsun lan bu? Şaka maka ne yapıyor lan bu? Sanki beni banlayacakmış gibi bakıyor. İçeri gelmemi mi bekliyor lan? <coughs> Yok lan, bu beni banlamaz. Ya kız bir çekil be. İyi. Koydurtmadım. Lan bir çekil de koyayım şu yatağa. Bu arada arkadaşlar en güvensiz ev bu kırmızı ev. Yani buranın kasası yatak odasında falan da değil. Aa, çıkmış lan. Buranın kasası yatak odasında falan da değil. Direkt burada. Ulan insan bir yatak odasına koyar, bir şeye koyar. Ver parayı bana. Lan yatamadım. <laughs> Aa, kız bana dinamit verdiler. Ama bana ne? Evet arkadaşlar, tamam. 2-3 tane ev soyduk. Yeter bu bize. İşte bugün sizlere 3 tane evdeki kasayı gösterdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarımıza görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.